Yani geliyorsunuz.
Bak beraber bakalım istersen gel Onur.
Tabii ki.
Geçen sezon ilk 16 maçlar bunlar.
Aynen.
Geçen sezon ben de bak. Geçen sezon 29, senin tarafta bu sezon inanılır 9 galibiyeti var geçen sezon.
26 puan. Evet. Şimdi 7 galibiyet almış.
Gene kötü durumda. 2 beraberlik.
5 beraberlik ve yenilgi sayısı da 5'e 5'e 4.
Yani bir yenilgi sayısı düşmüş, beraberlik sayısı artmış.
Aynen. Attığı gol az.
26'ya 25, 7 gol 19'a 18, onlar yakın. Ama hani değişen ne var? Puan farkı var en başta.
Ve şu da var. Tabii Galatasaray'ın maçı da var yarın ama geçtiğimiz sezon 16. haftada liderden yediği fark da daha azdı Beşiktaş'ın.
Hı hı.
Hatta ligdeki durumu da ligde de 5.
Yetişme imkanı vardı yani.
sıradaydı. Şu an 6. galiba değil mi Beşiktaş ligde? Şimdi dedim ya az önce bazı şeyler bu kadar basit olmamalı. Siz seçiliyorsunuz, bir kulübün başkanı oluyorsunuz. 25 milyon euroluk bir camianın
Hatta 4. sıradaymış, 14 puan fark varmış.
4 müymüş? Şimdi 6. Şimdi Türkiye'nin en büyük camialarından birinin başkanı oluyorsunuz. Arkanızda büyük bir destek var. Başarısız oluyorsunuz ve arkanıza bakmadan gidiyorsunuz. Ya bu olabilecek bir şey değil. Şimdi Sayın Hasan Arat kendi şirketlerinde böyle bir şey yapabiliyor mu? Yani şunu diyebiliyor mu? Arkadaşlar biz bu sene zarar ettik, hadi eyvallah ben gidiyorum. Ya mümkün böyle bir şey?
Gerçi Anadolu'da da öyle.
Ya Cüneyt abi.
Tabii ki.
Büyük kulüplerde de oluyor.
Ya bu sistemin değişmesi gerekiyor.
Başkanlar genelde böyle tabii.
Bu kadar basit olmamalı bu işler.
Genel anlamda değişmeli.
Hani ekonomik anlamda Beşiktaş büyük zararda, zaman kaybetti Beşiktaş. İtibar kaybetti.
Zaten bunlar değişmezse buraya geç ondan önceki sezon, bu sezon, geçen sezon yani bu tabloyu sıralamaya devam ederiz.
Sıralanacak böyle bu şekilde. Aynen.
Yani çözüm bulunmazsa gerçekten elimize geçerken hani
Ya çok acayip bir tablo gerçekten de bu. Çünkü aynen.
Ya her şeyi bir kenara koy.
29 puanlı Beşiktaş bu sezon 26.
Çok güzel istatistik çıkarttınız. İnsanlar da bunun farkına vardı yani şu anda gördükten sonra da.
Ne değişmiş yani o kadar yatırım,
Hiçbir şey değişmemiş. Heh, oraya
Kötüye gitmiş ya.
transfer.
gelecektim. Şimdi kadroya bakıyorsun. O kadar yatırım, o kadar transfer, o kadar para harcandı. Bu sene yapılan transferlerden kaç tane oyuncu oynadı? Bak abi. Emirhan Uduokhai. Başka var mı? Yok.
Yani Al Musrati geçen sezon sayıyoruz.
Geçen sene
Rafa Silva var.
Rafa Silva var, Salih var, Musra.
3 oyuncu.
3 oyuncu var yani geçen seneden oynayan.
Yeni transfer.
Bir de şöyle bakalım, Gökhan sen de katılacaksın.
E sen
11'e bakalım Beşiktaş, sonra yedeklere bakalım. Yani hamle oyuncusu kim var yedeklerde Beşiktaş'ta? Bir Alex'i sayabiliriz zaten.
Hamle oyuncusu hiç yok.
Alex'e Masuaku'yu aldı ilk olarak.
Acayip.
Şerendur'u aldı pardon ilk önce de hoca.
Mario hiç kullanılmıyor, düşünülmüyor bile artık.
Hayır, şu yedek kulübesine baktığınızda hoca oyuna diyelim Beşiktaş mağlupken şu oyuncuyu atar düzeltebilir diyeceğimiz bir oyuncu var mı yedek kulübesinde?
yine eski oyuncu Chamberlain diye
Chamberlain.
Yani
düşünebiliyorsun yani, anladın mı?
O da sezon başında kadro
Eski oyuncu.
bir
Evet, kadro dışıydı,
dışıydı yani.
tane oyuncu var.
sezon başı kampı geçirdi.
Okan buyur, kadro da orada. Kadro üzerinden şöyle vereyim ben sana.
Yani şimdi onu anlattım şimdi. Teşekkür ederim sevgili Cüneyt.
Daha rahat bize de anlat.
Şimdi onu anlattım sahanın içinde.
Ya Beşiktaş sol bekten başla örneğin.
Ya sol bek Zaynutdinov yani belli bir potansiyel.
<laughs>
Her yerden başlayayım sana, nereden başlayayım abi?
Her yerde oynuyor çocuk.
Yani her yerden başlayabileceksin ama Negatif anlamda da eleştirmek, yani futbolcu kardeşlerimiz de bize biraz zor geliyor. Gökhan anlıyordur benim ne demek istediğimi ama artık belli bir zamandan sonra da takatin kalmıyor. Zaynutdinov'a bakıyorum. Geçen 2 sene önceki eski yönetimin transferi. Çocuk mücadele et, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gidiyor, bindiriyor, orta yapıyor. Yine bugün kötülerin iyisiydi bana göre.
Sağ beke bak, Svensson.
Sağ bek Svensson, yani top...
Kendi açıklaması var. Benim yeteneğim yok, hırsımla, mücadelemle kapatmaya çalışıyorum diyor.
Ama tamam da yeteneğin yok, hırsınla mücadele edebileceksen burası Beşiktaş kulübü. Burada yetenekli oyunculara ihtiyaç var.
İşte onu demek istiyorum ben de.
Senin oyun buradan kapandığı zaman senin oyunu açabileceğin oyuncular bunlar. Gökhan da biliyor.
O zaman neden alıyor Beşiktaş?
Şimdi buralardan getireceğin toplarla.
O da bir transfer yanlışı.
Bravo, işte onu anlatıyoruz. Şimdi burada senin aldığın belli bir potansiyeli var. İyi niyetli mücadele ediyor. Alıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Top gelirken 3 dakika düşünüyor. Baba top gelmeden önce sağa sola bakacaksın. Kime pas vereceksin? Kendini açığa alacaksın. Arkadaşını değerlendireceksin. Ama sen top gelene kadar topu düzelt. Kafanı kaldır. Topu dürttüğün zaman abi rakip yerleşiyor, basıyor, topu alıyor senden. Sen buraya çabuk düşünen bir oyuncu alacaksın. Yani örnek Prime Rozier. Şimdi orta sahada Musrati'yi anlattım. Ya Musrati şu bölgede top, bak şu burası orta saha diye düşünelim mesela. Rakip kale, Beşiktaş'ın kalesi. Top şuralara düşüyor. Musrati 18'in üstünde. Rakip baskı kurmuş. Ya top buralara düşüyor. Sen takımı önden yavaş yavaş çıkartman lazım. Senin bu alanda top alıp oyunu yönlendireceksin. Ama topu alıyorsun. Tam pas atarken adam geliyor, topu alıyor senden, kapıyor. Yani belli bir yani tamam ayakları çok temiz ama futbol çabuk düşüneceksin, çabuk hareket edeceksin. Özellikle Anadolu takımlarına karşı oynadığın zaman hep merkezi kapalı tutarlar. Muçi büyük hayal kırıklığı. Söylenecek bir şey yok. Zaten oynadığı zamanlar neler yaptığını görüyoruz. Beklentiler içerisinde geldi. Ya ben hep söylüyorum. Arkadaş topla bir şey yapamıyorsan, o sahada kötü gözüküyorsan mücadele et diyoruz ya. Ya kanat oynuyorsan en azından şu defansın arkasına koşu yap da şu beki, stoperi çek de arkadaşlarına alan açmış olursun. Sen topu çizgiye basmışsın, ayağını istiyorsun. Ayağını aldığın zaman da bir varlık gösteremiyorsun. O zaman ikinci şıkkı dene babacığım ya. Al koşu yap. Stoperle sol beki çek. Gedson. Ben dedim ya al götüre döndü oyun artık. Yani bir varyasyon yok. Bir oyunu çevirip çok çabuk çevirip soldan bir kanat, sağdan kanat organizasyonu merkez. Gedson alıyor, dönüyor. İki kişi geçip kafasını kaldırıyor, pas atacak, atamıyor. Atacağı dönemlerde de iyi değerlendirmiyor. Final pasları zaten iyi kullanmış olsa çok farklı seviyede bir oyuncu olurdu. Rafa Silva aynı, o da al götüre döndü. O da alıp götürmeye çalışıyor. Semih sırtı dönük, rakiple mücadele ediyorsun. Semih, Anadolu takımlarında artık takımlar o bölgeyi diyoruz ya kalabalık. Sırtını aldığı zaman seni, sen o topu düzelteceksin, döneceksin. Solundaki stoper gelir, bek gelir rakibin, alıyor topu senden, kontra atak yiyorsun. Tam çıkarken de dengesiz yakalanmak en tehlikeli bir şeydir. Dengesiz yakalanıyorsun, rakip geliyor üstüne pozisyon buluyor.
Al set oyunu oyna. Onu da mı yapamıyorsun? Koşu yap devamlı defansın arkasına. Rahatsız et. Sağa sola git. Stoperleri çek. Gedson'a alan açarsın. Rafa'ya alan açar. Yok abi, artık oyuncu topluluğunda şu oluşmuş. Birbirinden kopmuş bir oyuncu topluluğu var. Ben en azından diyor yani alayım topla bir şey yapmaya çalışayım. O futbol bitti. Yok artık o futbol.
O biraz çaresizlik oyunu aslında ya.
Çaresizlik oyunu ama onu da yapamıyorsan az önce söylediklerimi yap en azından, arkadaşlarını alan aç.
Aynen.
Maalesef şu takımdaki kadrodaki oyuncularda ciddi şekilde uyum sorunu, yani birbirlerini tamamlayabilecek oyuncu potansiyelinin olmadığını söyleyebiliriz. Ben hep söylerim, bir oyuncunun performansı, iyi bir oyuncunun performansı arkadaşı arttırır. Sen iyisin ama sana attığı toplarla o topu değerlendirirsen senin de performansın artar. Atıyor, masa tenisi gibi kontratak. Atıyor, masa tenisi gibi kontratak. Alıyor götürüyor, kafasını kaldırıyor, ya kaptırıyor ya bir şeyler yapmaya çalışıyor. Masa tenisi gibi kontratak.
Bir de şu var. Bilmiyorum katılır mısınız? Beşiktaş formasının bir kalitesi vardır değil mi? Şimdi bu 11'de bence iki oyuncu, Gedson ve Rafa Silva dışında o forma kalitesine yakışabilecek o seviyede herhangi bir oyuncu yok. Yani 9 oyuncu o seviyenin direkt altında.
İşte onları anlatmaya çalışıyoruz.
Yani o
Bir takım
Kalite anlamında.
oyuncuları da çıkarttığımızda başka bir seviyeye, yani
oluştururken
Tabii.
mücadele başka bir yöne dönüyor. Yani orta sıraların da altında bir takım başka bir mücadelenin içinde oluyor.
Tabii. Kesinlikle.
şimdi bravo Gökhan.
Yani şu kadro kalitesiyle.
Bir de bu ne oluyor biliyor musun? Bu iki oyuncuyu çıkarttığın zaman dediği gibi başka bir kalite seviyesine düşebiliyor ama bu oyuncuların da performansına etkiliyorsunuz. Sen böyle oyunculara sahipsen ona göre bir kadro oluşturacaksın.
Tabii.
Hep diyorum düğmeyi yanlış ilikledin. Sen etrafını doldur bu oyuncuların, bak gör neler yapabiliyor. Ön tarafta Immobile neler yapıyor. Yani geçen programda da söyledim. Immobile bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Niye? Top gelmiyor kanatlarda. Bugün Gökhan'la onu konuştuk yayın içinde. Santrafor oynuyor. Kanatlardan forvet, merkezden top gelmediği ne yapıyorsun? Kendin arayış içerisine giriyorsun. Maalesef yani verilen vaatler ve sonuç. Söylenecek bir şey yok. Çok söylenecek şey var aslında da. Yani görünen köy kılavuz istemez derler ya sevgili Cüneyt Şen. Beşiktaş çok yanlış yönetildi.
Doğru.
Yönetimsel anlamında tabii ki de sorunlar yaşandı ama bizim dönemimizde 3-4 tane yabancı oyuncu vardı. Şimdi bakıyorsun takımda 14-15 tane yabancı oyuncu var.
Tesislerin idaresi daha kolaydı eskiden.
11-12. Tabii o tesisleri idaresi daha kolay. O önemli olan oyunculara dokunacaksın abi. Oyunculara sistem taktik olarak bir şeyler veremiyorsan psikolojik olarak dokunup mücadele etmesi gerektiğini ona empoze edeceksin. Yönetimdeki problemler bazen takımın içerisine etki sağlayabilir ama sen ekonomik anlamda onları doyurmazsan etkiler.
Aynen. Tabii canım aynen.
Sen parasını verdiğin zaman bakıyorsun Beşiktaş'taki oyuncular parasını alıyor. O zaman çıkın bir şeyler yapın. Kabul edilecek konu değil bu yani. Benim kabul etmediğim konu bu.
Ama oyun olarak Beşiktaş tatmin edici bir oyun ortaya koyamadı Gökhan bugün.
Yani dediğim gibi orada şimdi Rafa Silva'yı çıkartalım abi.
O da kendi bölgesinde oynamıyordu ki. Doğru yerde oynasa belki çok daha faydalı olacak.
Rafa Silva, Gedson, işte Immobile'yi çıkar, bugün yoktu gerçi. Başka bir derdi oluyor Beşiktaş'ın.
Tabii.
Ya acaba işte deplasmana gidiyoruz, oradan alamazsak işte kötü rüya görür müyüz gibi bir kadro kalitesine düşüyor bu sefer. Yani oradaki ince çizgiyi.
İşte lig sonuncusu takıma yeniliyor Beşiktaş.
Evet ya buradaki detayı atlamamak lazım ama dediğim gibi yani sen sahanın içinde ne kadar bu işleri yaparsan yap, bu iş tepede şu an asıl sorun.
Dolayısıyla bunu hissettiriyor zaten.
Ve tepede olanların ortada olmaması da gerçekten bence Beşiktaş camiasını rahatsız eden şey. Bir de bu yapısal problemimiz gerçi bütün takımlarda var. Şimdi ben hatırlıyorum o dönemi. Gelirken işte Feyyaz Hoca, Samet Hoca başroldeydi. O seçim sürecinde takip ettiğimizde hepimiz gördük ki işte Samet Hoca var.
Aynen.
Takımın CEO'su Feyyaz Hoca var.
Feyyaz Uçar var. Yani futbolu futboldan gelenler yönetecek.
Futbol şube sorumlusu. Şimdi bu şeyle çıkıldı. Şimdi yöneticilerin şöyle enteresan bir dürtüleri var. Yöneticiler futbol adamlarını seçmekle görevli insanlar olduğunu unutup işin sahnedeki insan olmaya çalıştıklarını görüyorum abi ben.
Biraz rol çalıyorlar değil mi sürekli?
Evet yani şimdi ben
Ya keşke sadece rol çalsalar.
<laughs>
Yani keşke rol çalsalar da camialarımızdan başka şeyler çalmasınlar.
basın toplantısında mesela ben Samet Hoca'nın yani şu ifadesini duydum.
Pardon Gökhan.
Hani evet bazıları işte iddia olabilir, işte cevaplanması gereken şeyler olabilir ama şimdi Wyscout şifresini benden aldı, kendisi kullanmaya başladı veya başkasına verdi gibi bir ifade kullandı bir yönetici için.
Aynen.
Ya ben o kadar senedir futbolun içindeyiz. Şu an o programı ben bile kullanamam yani.
Ya White Squad kim biliyor musun? White Squad. Gökhan. Ben. Eski futbolcular White Squad. Yanlış anlamayın, ne anlamda biliyor musun? O White Squad'da Gökhan'la içeride konuştuk. O bilgisayarda bakıyorlar ne kadar koşmuş, ne kadar orta yapmış. Abi adam 20 kere koşu yapar. 20 kere orta yapar ama dağlara taşlara rakibe verir. 5 kere gidersin bırakırım Gökhan'ın kafasına zınk, uzak köşeye bırak.
Tabii onu yorumlamak önemli ona.
Önemli olan çok güzel bir yere değindi.
Tabii canım, sayılar tek başına anlam ifade etmez.
Gönder Gökhan'ı. White Squad işte kardeşim. Gönder Okan'ı, gönder Ahmet'i, gönder Mehmet'i. Canlı izlesin o White Squad'lar. O bilgisayara bakıp da transfer yapmayacaksınız. Bunu geçin artık, aşın, kandırılıyorsunuz. İnanmayın buna. Vallahi inanmasınlar Cüneyt abi. Bak samimi söylüyorum.
Ya doğru kullanıldığı zaman güzel sistem mi doğru kullanıldığı zaman yani?
Ya defalarca maç izliyorsun.
Ya şöyle bir de doğru kullanıldığında ya
Tabii.
Ya doğru kullandı ama çıplak gözle izlemen
futbolda bir ay bile çok önemli.
Tabii tabii.
gerekiyor.
O yetmez tabii ki.
Şimdi son durumunu izlemeden yani istediği kadar iyi
Bravo.
Aynen.
futbolcu olsun. Sen abi 10 gün antrenman yapma.
Aynen tabii ki.
Yani bir ay Önceki maçı izlemem bile yetmeyebilir yani.
Bravo Gökhan.
Yetmez tabii. Yani rakamlar bir şey vermez sadece.
Son güncel durumunu biliyor olman lazım. Ya orasını geçtim. Yani yöneticilerin de en azından çok yüksek ihtimal zaten kimin seçileceği de belli. En azından o futbolu bilenler yönetecek tarafından, yani burada meslektaşlarımızı, işte futbol adamlarımızı korumak amaçlı söylüyorum bunu. Göreve getiriyorsanız işine karışmayın. Bu kadar.
İşte Türkiye'de futbolda o sistem olmuyor.
Rol çalmayın.
Kulüplerde herkes her şeye karışıyor.
Siz futbol adamlarını, doğru futbol adamlarını seçmekle mükellefsiniz.
Yani şimdi dünya futboluna baktığımız zaman sadece bizim gördüğümüz işte sportif direktör ya da futbol direktörü. Yani sahne önünde gördüğümüz o.